Bu sizce ne? Bir meyve. Ama hepimizin çok sevdiği bir meyve. Bize böyle yediğimizde mutluluk veren, endorfin salgılamamızı sağlayan, bize faydalı, hayvanlara zararlı bir meyve. Kakao. Costa Rica'da bir kakao çiftliğine geldik. Buradaki kakaoları görmek ve tatmak için sabırsızım ve bizi burada daha bekleyen bir sürü sürpriz var. Şu an kakao ağaçlarının arasından yürüyoruz ve size bu görüntüyü tarif edebilmem mümkün değil. Çok güzel. Çok güzel. Her yerde kakaolar var da akıllarda tek bir soru.
Ne zaman çikolata yiyeceğiz?
Biz bu kakaoların tadına bakacak mıyız? Tarçın ağacıymış. Gerçekten çok güzel kokuyor.
Müthiş.
Tarçın ağacına göre yiyebilir miyim onu? Yiyebilebilirmişiz. Portakal ağacı için çok heyecanlandılar. Mesela bizim için. <laughs>
Ben de anlayamadım.
Hatta böyle alabilecek miyiz? <laughs> Biz en ilgisiz kalan olduk buna.
Portakal mı?
Ve bize portakal ikram ettiler.
Naranga. Portakal değil. Naranga.
Naranja, naranja.
Naranja.
Naranja. Böyle çok güzel afilli kesmişler. Böyle dedi ki iki elinizle sıkıştırın suyu çıkar dedi.
Basıyorsun. Burada şey oluyor.
Birikiyor.
Birikiyor. Sonra da içiyorsun.
Wow. <laughs> Aynı anda hüpletmemiz.
Ha, sen yıllardır portakal suyunu nasıl içiyorsun?
Yanlış içiyormuşsunuz.
İşte bu kadar.
This is what we use for the Costa Rican rice and beans. You love it or hate it.
Cilantro kişniş gerçekten insanların böyle bir çizgi var yani bunu
Çizgi değil bu, genetik ispatlanmış bir şey.
genetik olarak. Eskiden cilantro yani kişniş gerçekten dayanamazdım yani içinde bir parça olsa. Ben ama bu gen değişti mi bilmiyorum. Sonradan biraz sevmeye başladım.
Biz alıştık. Gen teorisine biz bence aykırıyız yani.
Aykırıyız. Ağaçta bir tane tembel hayvan varmış, sloth.
Bak kahveci.
Şimdi kahveye doğru geçiyoruz. Tam göremedik. Gece daha iyi gözüküyor dedi. Bakalım.
Sloth dünyanın en tembel hayvanı.
Kahvelere doğru ilerliyoruz. İki çeşit kahve var diyor burada. Bir tanesi Robusta, bir tanesi Arabica.
Arabica bildiğimiz güzel kahve. Robusta daha kolay yetişsin, daha büyük bir ağaç olsun diye sonra bir ara yapılmış. Ama çok kalitesiz olduğu öğrenildiği için Costa Rica'da da üretilmesi yasakmış.
Yani hatta illegal diyor. Hani çünkü biz Costa Rica'da kötü kahve yapmayız diyor. Peki hangisi Arabica?
İçinde çekirdek işte. Bu Arabica.
Bakayım.
Arabica bu boyda oluyor.
Bu Arabika mı? Bu dandik olan mı?
Ay, iyi olan.
Bakayım.
İyi olan.
Şeyler daha olmamış ama Arabica çok güzel çekirdek. Bunun dışındaki bu pulp'ı açıyorsun. Hop.
Vay, fırladı.
Kahve oraya gitti.
Bali'den hatırlarsınız zaten bir kahve plantasyonunu gezmiştik beraber. Şimdi buradaki en pahalı bitkinin yanına gidiyoruz. Ne bu?
Bitki pahalı değil, meyvesi pahalı.
Meyvesi pahalı, vanilya. Zaten buradaki bahsettiğim bitkilerin hepsinin meyvesi sevgilim. Kakaonun meyvesi, kahvenin meyvesi.
Vanilla is the second, cardamom is the third.
Burada hiç bilmediğim bir bilgi. Dünyadaki vanilyaların sadece %5'i gerçekmiş. Sahte vanilya yiyoruz arkadaşlar.
Ve o kadar pahalı. Acayip renk verici bir madde. Bakın şöyle şimdi elime bulaştırmayacağım.
Bildiğim kadarıyla Coca-Cola'nın rengini veren de bu. Böcek diyorlar ama bu aslında.
Çok uyumluyuz.
Chocolate fruit.
Chocolate fruit diyor. Çikolata meyvesi. Bakacağız.
You suck on the seed like a little.
Bu yediğimiz bunun içi. Bu bir çikolata meyvesi. Çekirdeğini sakın ısırmayın dedi. Sadece dışını emdik. Bülent olağanüstü lezzetli.
Ben bunu yiyemem ya.
Tadının çikolatayla hiçbir alakası yok bu arada. İnanılmaz lezzetli bir meyve gibiydi ama hiç bildiğim bir şey değil. Şimdi çikolata yapacağız.
Take a look, smell, and pass it down. Please. Bring back, yes. Come on. Edible. Bring back the energy to your body, the little power antioxidant.
Bye bye. Bunu koklaman lazım. Lütfen kokla.
Kakao nibs. Kakao nibs dediği zaten kavrulmuş kakao çekirdeğinin.
Ne verseler yiyoruz. <laughs> Bayağı güzel böyle kavrulmuş kavrulmuş. Burada kakao çekirdeklerini kurutuyorlar. Bu daha kurumamış. İçini kırdığımızda az önce yediğimiz kakao nebisi çıkıyor. Kavrulmuş kakao çekirdeği. O kadar güzel kokuyor ki Bülent.
We're gonna have fresh chocolate, 90% chocolate with vanilla and sugarcane juice only. There is two types of chocolate in the world. The first one is from Ecuador, and the second one is an evolution to better in the beginning of Mesoamerica, which is Costa Rica. It's la fermentación de chocolate. Fermentation.
Diyor ki no fermentation, no chocolate.
5 days from they smell terrible. And you crack the shells and then you blow the shells off using wind. Chocolate with milk. This is coffee from the day, Arabica.
Ne düşünüyorsunuz kahveyle ilgili?
Arabika dedi değil mi?
Çok taze. Ama güzel.
Taze.
Ben sıcak çikolata içtim.
Nasıl? Sıcak çikolata nasıl? Ben de içmedim.
Ben de hiç beğenmedim.
Çünkü kakao zaten tatlandırıcı bir şey olmadığı zaman şeker, bal çok da aşırı wow bir şey değil yani tadı.
Evet.
Ya vanilya böyle bir şey zaten.
Dünyada sadece %5'i, bu arada çok güzel kokuyor.
Vanilyanın kokusu güzel, tadı kötü bir şey zaten.
Kokusu inanılmaz ama bunu çok yani bir gıdım almak.
Hot chocolate Chocolate no.
No. More coffee.
Deneyelim. Kahveme de deneyeyim mi? Vanilyalı kahve olsun.
Olur evet.
Olmaz mı?
Olur yani.
Flavor seviyorsan.
Kahveye bir şey karış.
Vanilya latte içerdim Starbucks'ta ilk zamanlar.
İçtiğim en kötü hot chocolate oldu.
Hayır, bunun böyle...
Hot chocolate içmeye buraya sakın gelmeyin.
Bak şöyle söyleyeyim, iki okyanus aşıp geldik.
<laughs> Evet.
Atlantik plus Pasifik yani.
Sen sevdin mi bebeşim?
Sen sevdin mi Vinoş?
Konuşma.
İki okyanus bir daha.
Vinoş sevdi.
Şu neyi sevdin ya?